Bundan sonra bana patlamayan lastik taktıracaksın. Onu da böyle ağzında şişireceksin. Köpek! Koy oraya koy.
Çekil şuradan be gerizekalı.
Bir daha istemiyorum.
Hilmi abi, gözünü seveyim abicim.
Hı.
Çok müşkül durumdayım. Bana araban lazım.
Aa olur tabii olur. Al şunu. Katalogdan istediğini seç al.
Üstü açık olan çok güzelmiş. Versene onu.
Şoför de ister misin yoksa kendin mi kullanacaksın?
İsterim tabii, zengin gösterir.
Pek sanmıyorum ama koruma ister misin?
İsterim tabii, 4 tane olsun.
Vallahi mı?
Sen benimle taş taş geçiyorsun değil mi? Şurada yardım istedik, yaptığınız muameleye bakın be. Yazıklar olsun. Hayatımda gördüğüm en kötü insansın sen. Erol Taş bile senin yanında Nihat Hatipoğlu gibi kalır be. Senden nefret ediyorum. Anladın mı? Nefret, nefret, nefret.
İlerle, ilerle, ilerle. Allah Allah ya. Ben gerçekten verecektim. Ulan artık karakterim nasıl oturduysa kimse benden bir iyilik beklemiyor. Hilmi bunu tutarlı buldu.
Beni niye durdurdunuz oğlum?
Metin abi, isterikli kulak misafiri oldum. Araba mı lazım?
Yok. Var mı lan?
Ha yok.
He, benim arabayı da bakıma verdim Metin abi. İstersen amcaoğlunun arabası var. Ama tek kapı.
Tek kapı mı?
He.
Kızları havada atarız değil mi lan? Abo! Yalnız hemen gidelim. Ben kızları çok beklettim. Koş koş.
Deniz, nereye gidiyorsun lan? Niye kaçıyorsun benden?
Ya Feyzam görmüyor musun? Abin gözleriyle resmen benden yardım dileniyor.
Kaç bakalım kaç. Daha nereye kadar kaçabileceksin?
Çıkart lan kafanı. Tek kapılı araba dediğin bu muydu lan?
Sen ne anladın ki? Tek kapılı işte.
Ulan bu soruna cevap vermek külliyen kelime israfı. Yerim, içerim ama israf etmem.
Deniz, oğlum kapı bozuk galiba lan. Bir el at da çıkayım.
Arada sıkışıyor herhalde, ben açarım.
Lan zaten bir tane kapısı var, oradan binmeye çalış. Lan ne yaparsanız yapın hadi. Ne haliniz varsa görün.
Neredesin sen Kirvem? Sen gelmeyince kızları tek başıma okula bırakmak zorunda kaldım.
Ne lan bu? Sen kızları kızların arabasıyla mı okula bırakıyorsun?
Sen araba bulabildin mi kardeşim? Bulabildiysen ona geçelim.